Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı videom ama bilmiyorum. Bugünkü dördüncü falan falan videom ama arkadaşlar bir sürü gizem çözüyorum yani sabahtan beri. Evet, isterseniz bakalım tekrardan direkt videoya geçelim arkadaşlar. Yeni e, az önce bir de bir tane video atmıştım. Yeni savaşçı hakkında öğrendik nasıl bir savaşçı olduğunu falan. Ama arkadaşlar şimdi çok büyük bir gizemimiz var. Şu e, topluluk gönderisine bir bakın arkadaşlar. Şurada çanta, Bay P'nin çantası falan var. Mesela şurada yukarıda uçan adam var. Yanda şöyle Yoda'ya benzeyen biri falan falan. Star Park'ın şeyi. Evet arkadaşlar, hepsini açıklayacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ee, ilk önce şunu söyleyeyim. Twitter'da e, bir tane neydi? Lex miydi? Ne? Pardon Lex. Hayır, o yani videolar çıkmıyor. Sunmuyor da ama o da bir bu şey Brawlstars yetkilisi. Ama gene videoya falan çıkmıyor da. Ee, nasıl anlatsam şimdi size. Bir tane Adam mıydı neydi? Onu sormuşlardı. Evet, Adam demişlerdi. Her güncelleme e, yani güncellemeler nasıl olacak falan, Star Park'la ilgisi var mı dediler. Adam'dı sanırım ismi arkadaşlar. Demişti ki her güncellemenin Star Park'la ilgisi vardır. Evet, bu gönderiden de anlamış olduğumuz kadarıyla gerçekten de Star Park'la ilgisi olduğunu anladık. Evet arkadaşlar, şurada Snow yazıyor gördüğünüz gibi. Ben size zaten önceki videomda da gösterdim. Karakterimizin adı Snowtel. Çok güzel şeyler yani gelecek. Şurada da barbarlar sanırım. Barbar diyor. Aga çok değişik şeyler olacak sanırım. Ben bunu daha yeni görüyorum. Bakın şapka, morteri hepsini açıklayacağım arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir şuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu da büyük bir gizemdi. Bakın şurada Piper ilk defa çok ciddi, Piper yenge çok ciddi duruyor orada ya. Abi ne oldu ki de böyle ciddi duruyor arkadaşlar. Birazcık onu da düşünmek lazım yani. Nasıl böyle ciddi durabiliyor Piper ilk defa. Sinirlendiği zaman tabi animasyonlarda falan oluyor ama yani bu çok ciddi arkadaşlar. Bakın Bay P de var orada. Çok gizemli. Şurada yani Spike falan var, camdan bakıyor ama zaten her güncelleme Spike'la ilgisi var arkadaşlar. Spike'a bir şey geleceğini sanmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şurada Barley var arkadaşlar. Barley'lerle Barley, Rico bir de Piper bir şey konuşuyor. Bay P de onları gizlice dinliyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan oraya. Evet arkadaşlar, sanırım Barley orada neye açıkladığını, şu uçan adam sanırım Barley arkadaşlar. Yani Barley'e çok benzettim ben onu, bilmiyorum. Uçan adam Barley arkadaşlar yani bence. Şurada da araba gibi şeyler var. Daha uçuyorlar. Tren yolu falan falan. Şurada da Star, Star Park'ın şeyi var. Ee, büyük kulenin orada. Hafiften siyah orası ama. Orası tam Star Park'ın şeyini falan falan benzemiyor da ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Biz konumuza geri dönelim. Barley şurada uçuyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi abi Barley Şurada da gördüğümüz gibi bunlarla bir şey konuşuyor. Demek ki Barley böyle bir şeyin olacağını biliyor. Yani böyle bir canavarın gelip Star Park'ı yıkacağını. Star Park'ta bildiğiniz gibi Amber çıktı arkadaşlar. Amber gösteri falan yapıyor. Sanırım Snowtail yani yeni karakterimiz Amber'le düşman. O yüzden e, Star Park'ın sanırım ikiye bölündü. Bir tarafı karlı, bir tarafı sıcak arkadaşlar yani. Bir tarafı yani Amber'e ait, diğer tarafı ise Snowtail'e ait. Yani bunlar kavga ediyor ama Snowtail sanırım çok kızdığı için e, öbür tarafı da geri almak istiyor. Amber'i yok etmek istiyor arkadaşlar. O yüzden Barley de bunu biliyor. Gidiyor burasını keşfediyor. Abi burası nasıl bir şey ya diyor böyle falan falan diyor arkadaşlar. Burasını keşfetmiş oluyor Barley. Ama ondan sonra şu fotoğraftan konuşuyorlar. Bay P de gizlice ajanlık yapıyor arkadaşlar. Hani Gale Bay P'nin ajanıdır ama ben burada ne olduğunu pek anlamadım. Gale zaten diyor e, V K R B L yayınında da ben sadece Bay P için çalışıyorum diyor. Ama Bay P burada direkt. Direkt ön eleman olarak o yapıyor. Ee, sanırım yani bunu görüyor. Böyle bay, bunlar sanırım bir şey konuşuyor. Barley'e diyorlar ki e, git biz de gelelim arkandan diyorlar. Yani üçü gidiyor sanırım bunların. Bay P de bunları yakalıyor. Şuradaki üç tane araba sanırım onlar. Bir tanesi Rico. Zaten Barley yere düşüyor. Şu kenarda da var arkadaşlar. Şu anda tam büyütemiyorum ama oraya çizmişimdir belki. Şu en kenarda da e, ay gibi olan şeyde de o da Piper sanırım. Üçlü. O üçlü arkadaşlar ama Barley yere düşüyor. Burayı Piper'la Rico buluyor yani. Barley üçü buluyor. Bunu Amber'e iletmek istiyorlar sanırım arkadaşlar. Ben güncellemeyi böyle buldum yani. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar bunu anlamak için. Lütfen bunu izleyenler kanalıma abone olsun yani abi. Abonelerimiz çok az, çok düşük. Bu arada on tane Brawl Pass çekilişimiz vardır arkadaşlar. Ee, katılmayı unutmayın kanalımızda ve şurada bak yeni fark ettim şunu. seksen dört R. seksen dört R ne ki abi? Anlamadım. Onu pek anlamadım seksen dört R'yi ama şurada Yoda gibi bir şey var, onu da anlamadım arkadaşlar. Bakın şu üçgende çubukları görüyor musunuz? Bak üç tane çubuk var üçgen ve şu Barley, Rico, Piper da üçgen yapıyor. Ön tarafına şu üçgen yani Star Park logosunun yanında, demek ki şu siyah şey de Star Park logosu. Ya da dediğim gibi Amber'in kısmında Star Park logosu bu. De ama bu kısımda değişik bir şey olabilir. Star Park logosunu iki tane üç tane koymuş olabilirler, bilmiyorum.
Bakın şurada da gördüğünüz gibi Bay P'nin çantasında da Amber'in işareti var abi, görüyorsun, çok uğraştım yani. Bir like'ınızı ve abonenizi e, şey görmeyin, mahsur görmeyin arkadaşlar. E, kanalıma abone olup like atın. Evet, gördüğünüz gibi Bay P'nin çantasında Amber var abi ya, çok belli. Bak Bay P'nin de kurdelası falan falan var. Şu yerdeki şeyini anlamadım ama boş verin arkadaşlar. Şu barbar şeyini de anlamadım. Şurada meteor gibi bir şey var. Sanırım buraya meteor düşecek. O yüzden onlar e, Amber'in olduğu yere de kaçmayı isteyebilirler. Belki Amber'le uzun süreli kavgadan sonra dost da olmak isteyebilirler arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Umarım bu akşam dokuzda bu güncellemede dediklerim doğru olur. Eğer doğruysa arkadaşlar bu kadar uğraştım. Bir kanalıma like ve abone gelsin mi arkadaşlar? Gelsin arkadaşlar. Hadi bir kanalıma abone olup like butonunu kırın arkadaşlar. Bunu izleyenler ki yani pek izleneceğini sanmıyorum. Çünkü izlemelerimiz düşük. O yüzden bu videoyu paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizden çok büyük ricam kanalıma abone olup like atalım arkadaşlar. Bu kadar araştırdım, gizemi falan falan buldum. Bir like'ınızı mahsur görmeyin. Evet, bunun devamı da gelecektir. Çok değişik şeyler var abi. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı. Gördüğünüz gibi zaten otel var. Şunu da es geçmeyeyim. Otel. Kardan adam, dondurma. Yani Bay P'nin oteli bu. Burası Bay P'nin oteli arkadaşlar. Burada Snowtel'de sanırım onun yardımcısı. Ya da düşünsenize arkadaşlar. Bay P Snowtel'in yardımcısı oluyormuş. Gale de Bay P'nin yardımcısı. Bence öyle yani. Snowtel başkanı çünkü yani Bay P neden gidip buraya şey yapsın? Belki Snowtel Gale'e güvenmemiştir. Gale bir şeyleri kaçıracak falan demiştir. Yani. Bilemiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.